Herkes Antika Kasap YouTube kanalından buz gibi bir havadan. Abi İzmir'e kar yağmıyor ama yakınlara yağdığı için biz donuyoruz. Ya nasip bakalım Lan Çöpçü serisinden yeni bir bölümden yeni bir günden selamlar efendim. Ya nasip bakalım yürüyerek daha hala devam ediyoruz. Bakalım neler bulabileceğiz. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dostlarla paylaşmayı unutmayın efendim. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Soğuk hava, buz. Abi şöyle bir tane ufacık bir teneke kutu bulduk. bir lira kadar falan var. Yazılar okunmuyor. Eski bir malzeme. Ne olduğunu çözemedik. Ama depoya. Ha şöyle incili mincili bir tane kolyemiz var. <laughs> Ya plastik büyük ihtimalle de yine de depoya ayıracağız abi. İki tane parfümümüz var. Birisi Times Or Orient diye falan bir şey yazıyor ama <laughs> çözemedim. Full dolu abi. Şöyle sallarsak valla köpekler de avlıyor ya. Neden bilmiyorum. Diğeri de yarım. İkisi de depoya. Abi bir tane tenceremiz var. Sarı geldin mi? Nerelerdesin sen? Ha? Gel gel aslanıma benim. Dur ayakta duramıyorum. Çıkacaksın şimdi üstüme. Tencerenin dibi yanmış abi. Temizleriz bunu. Tel fırçadan geçecek. Onun için krom depoya gidiyor. Birkaç tane de çanta buldum. Şu çantalar bayan cüzdanı. Gizli iki üç bölmesi falan daha var. Deri komple. Şu üst taraflarda abi yol, uçak, her şeyin sesi arda arda mı gelir ya? Temin hiçbir şeyin sesi yok. Neyse bu çantada depoya abi. Abi zannedersem sizin bilginize <laughs> dayanacağım. Bunlar anakart olabilir mi? Vengian Can yok abi, biz de şöyle yakınlaşayım siz okuyun. İkisi de aynı. Şöyle arka tarafta da böyle bir şeyler yazıyor. Şimdi size daha iki üç haftada biz pazara çıkamayacağız. Bu videoda o zamandan önce gelmiş olacak. Bari bu kartlar hakkında bana bilgi verirseniz ben de ona göre fiyatlara satabilirim. Teşekkür ederim. <laughs> Pazara. Bitmemiş abi. <laughs> Torbayı karıştırırken şimdi bu üç parça daha çıktı. Bunlar hakkında da beni bilgilendirirseniz sevinirim. Pazara gidecek. Çantaya. Bir tane de Coca-Cola tepsimiz çıktı. Bu tabii ki depoya abi. Bunu biz biliyoruz. <laughs> Ama bilgisayar hakkında, elektronik hakkında bizde bir şey yok abi. Bildiğiniz üzere. Depoya. Abi bir tane toprak künkümüz var. Yani saksılık bayağı da büyük. Şöyle üzerindeki işlemesi falan bayağı iyi. Ama alamıyoruz bunu. Bulduğumuz yerde bırakıyoruz. Eskilerden bir tane süzgecimiz var. Şöyle tabağıyla beraber. Bir yerinde bir damga var mı diye bakıyorum ama yok. Tabağı da güzel.
Depoya. Vallahi orta mahalleyi dolaştım. Aşağı mahalleyi dolaştım. Bir yukarısı kaldı. Şurada oturduğumuz yer. Dinlenme yerimiz yok abi. Bugün dinlenmiyoruz. Temin baktığımda şu an hava iki derece. <laughs> Soğuk abi. Eğer oturur bir de soda içersek yamultur bizi. Onun için devam. Bir tane kamuflaj kapşonlu. Şöyle ön tarafı cepti. Ama güzel, üzerinde ağaç resimler olan <laughs> bayağı da büyük abi. <laughs> üç X L. Mastery. Hunting falan yazıyor da. İçi falan bayağı güzel. İçinde kışlık abi. <laughs> Aa, termal olabilir belki. Bunu tabii ki kendime ayırıyorum abi. Seviyoruz böyle şeyleri. Evdeki fazlalık eşyalar abi. Allah şurada hemen şu çakmağı gördüm. <laughs> Mardin yazıyormuş. Mardin hatırası. Vallahi ben şu şeyi Mardin falan görünce dedim Marlboro'nun falan galiba. Neyse bakalım şuradan neler çıkacak. Bir tane mouse var. Kablolu. Kablolu işimize yaramaz ama. Geri kalan ne çıkacak? Abi tek elle hem açıp hem bakamayacağım. Soğuk ensemden şu an, şu an öyle bir soğuk giriyor ki <laughs> anlatamam size. Ondan bir karıştırayım bakalım daha neler çıkartabileceğiz içinden. Bayağı paslı bir şöyle kasap bıçağı diyeyim ben size. İşten anladığımız için söylüyorum. Güzel bir çelik ama çok fazla suyun içinde bırakmışlar. Büyük bir ihtimal toprağa falan soktular galiba. Marka var mı? Şurada marka yazıyor. Tabii ki abi biz bunu <laughs> restore videosu için hem kendimiz kullanmak için, çünkü bu kasap bıçakları biraz pahalı. Ondan depoya çekiyoruz. Elimizde malzememiz var. Temizleriz. Birinci günümüzü böylelikle tamamladık abi. üç torbada beyaz torbalarda hem kendime buldum, temin buldum, kazak gördünüz. Hem de hem pazara hem depoya ayrılacak malzemeler var. Siyah torbada yine madenler var. Tencereyi de onun içine koydum. Zaten depoya çıkacak. Ya nasip abi. Birinci günden bu kadar. İkinci günde görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Gece yok abi. Saat şu an sekiz buçuk falan. İşimiz bitti. Paydos eve. Yarın görüşürüz. Kabasınız ama alacağım abi ikinizi de. Şöyle etiketi var mı? Harley falan yazıyor burada da. Şunda. Bunda etiket yok. Etiketini almışlar. Aldık abi. Morsuk muydu? Borsuk muydu? Gözleri şurada gerçi de. Su morsuğu gibi bir şey galiba. İkinci günde güzel başladık. İkinci günden selamlar efendim. Ya nasip bir tane ayıcık, bir tane de porsumuzu bulduk. Dur bakalım yağmura gösterelim. Eğer isterse ona. Gerçi o da dolusu ağzına kadar dolu da. Nasip eğer istemezse ayılar depoya girecek. Esasında kaba malzemeler. Ama biriktirmesi güzel abi. İstiflemeyi seviyoruz. <laughs> Ya nasip, hadi bakalım ikinci güne başlıyoruz.
Abi ikinci ürünümüz şöyle çok güzel bir yüzük. Bayağı yüzüğü. Sanki şuralarda bir yazı var gibi. Bir kuyumcuya vuracağım şimdi. Bir gösterelim. Eğer değilse depoya. Diğer takıların içine. Bayağı güzel abi ya. Vallahi göz seçmiyor abi. Vallahi altın sarılığı da sanki şuralarda var gibi. Beyaz altın da olabilir. Dediğim gibi damgalar var. Yani damga görüyorum sanki. Bak şöyle parmağımın ucunda gösterirsem. Bir kuyumcuya gösterelim bakalım. Evdeki fazlalık eşyalardan bir torba. Abi şimdi bir torbasını parçaladım. Şurada altta da bir torba var. Başka var mı? Yok. Onda sadece kağıtlar çıktı. Evdeki işte demir döküm, yani kaba eşyalar, televizyonu, buzdolabının onların faturaları çıktı. Ama farklı bir şeyler de çıkacak galiba. Hadi karıştıralım. Bakın şöyle bakarsak şurada suluk varmış orada. Bu neymiş böyle? Evlilik yıldönümü bilmem nesi. F M sıfır dokuz on iki iki bin on yedide evlenmişler. Vallahi merak ettim şimdi neler çıkacak. Eğer alttan kağıtlar değil de farklı bir şeyler çıkmaya başlarsa beraber açacağız. Ama alttaki poşetten de yine kağıtlar çıktı. Farklı bir şey çıkmadı. Şurada çanta falan var. Makyaj malzemeleri falan var. Şöyle kahve tabakları var. Dur bakalım. Evet abi şurada takılar var. Değişik takılar var. Gümüşler var mı? Bilmiyorum. Bir çıkartayım onları. Altta ayakkabılar varmış. Ondan ağır gelmiş. Şu takılardan bakalım neler çıkacak. Abi kaldıracağım. Torbanın içine koyacağım şöyle. Güzel böyle takılar çıktı. Yalnız gümüş değiller abi. Vallahi bekledim. Eğer zaten şu gümüş olsa nereden baksanız yine beş on milyarlık bir malzeme. Yani şeyin ne o? Bijuteri ürünleri ama güzel. Kolyelerin ikisi de depoya. üç parça da abi. Şöyle taşlı maçlı bir şeyler. Şurada göz var. Nazar boncuklu. Ama gümüş değiller. Depoya. Yine üç tane daha. Abi şunlar belki mine taşı falan olabilir. Tabi bir gümüş değil, altın değil. Ama bayağı güzeller. Bu üçü de depoya. Bunlar da aynı yine. Bakır kolyeler abi. Bijuteri ürünleri. Yalnız şu zincir. Şöyle yakınlaşayım. Onu belki şimdi kuyumcuya gittiğimizde yüzük var ya. Yüzüğü göstereceğiz zaten. Bu kolyelerde yine depoya. Abi şu bir kolyemiz. Vallahi sanki bunda bir şey var. Ama dediğim gibi bir yerinde bir şey damga görmedim. Kuyumcuya gittiğimizde zaten göstereceğiz onu. Ayrıyeten bir tane Tommy saatimiz var. Kiss bir tane parfüm ya da kremimiz. O depoya gidiyor. Şey pardon, pazara gidiyor krem. Saat depoya gidiyor. Şuna da bir baktıracağım. Valla ses benziyor. İşte kopçalar yok. Kopçalar olsa anlayacağız ne olduğunu da. Kopça uyaramadık. Bir tane minyatür şişemiz var abi. Komple cam.
Daha önce içinde ne vardır bilmiyorum. Ama bayağı da farklı güzel bir şey. Depoya gidiyor. Kuyumcudan çıktım şimdi abi. Yok abi. Dört parçada bir şey çıkmadı. Onun için o parçalarda depoya. Bir tane ateş ölçerimiz var abi. Pili yok içinde. Çalışıyor eğer yüz lira pazara. Angry Birds'ün aynen oyunu biliyoruz abi. <laughs> Oynadık çünkü bayağı zaman. Öldürdüğü domuzlar <laughs> oyunda depoya. Şurada bir tane Wilson yazılı bir tane topumuz var. Depoya. Ufak. Şöyle bir adet Yapı Kredi sigorta grubu diye bir patron çantamız var. Ama Yapı Kredi özel damgası var. Yırtık değil. Patlar çatlağı da yok. Depoya gidiyor abi. Evet abi, iki kişilik sunumluklu, tepsili, tabaklı tutya malzeme. Hatta fincanları da ikisinin de içinde. Bunu ayırmayacağım. Ayırmayacağım derken eve ayırmayacağım yani. Bazen biliyorsunuz kahve fincanlarını eve eşime ayırıyorum. Bunlar depoya gidecek ama ilerleyen depoda, depoda da pazara gidecek ürünler var ya, onların arasında gidecek. Yani şu an için bir fiyat iki yüz elli lira. Depoya ayırdık. Abi ağaç bir tane duvar saatimiz var. Şurası kırılmış abi. Ama pil yok. Belki pil takarsak çalışabilir. Yine de depoya. Sonunda abi. Dinlenme zamanı. Bir yukarı mahalle kaldı. Her zaman olduğu gibi. Ama bugün de dün dinlenmedim abi. Çünkü çok soğuktu gerçekten. Rüzgar yoktu. Kuru soğuktu. Ama bizi bayağı bir üşüttü dün. Neyse bugün bir dinlenelim. Hem de bir YouTube karıştıralım bakalım neler oluyor. Sonra devam. Vücut ısınınca biz <laughs> kandık abi. Bugün hava biraz iyi dedik de. Yok beş dakika oturunca bir de soda içtik üzerine. Donuyorum abi şu an. <laughs> Kalkınca ya telefona bir baktım. Meğerse beş derece filanmış. Biz aldanmışız vücut ısımıza. Yürü abi yürü. Durursak hasta olacağız. Omo'nun bir tane teneke kutusu abi. Çok eski bir ürün değil. Ama <laughs> belki bizim eski elimizde eski abi. Depoyu daha ne zaman açacağımız belli değil. Belki o zamana kadar bu da bir antika ya da <laughs> retro şeyini görür. Şöyle teneke aldık bunu. Evet abi, ayak ısıtıcısı. Valla torbanın içine de koymuşlar, makinenin kendisi de içinde. Bit pazarına gidiyor. iki yüz lira. Eşyalar kabı abi. <laughs> Çok malzememiz yok. Gördüğünüz zaten ürünler var. İlk ayıcıklarla başladık. Sonradan takılar geldi şu torbanın birinde. Ardından en son şu fen geldi zaten. Çantamız, mantamız yine yarım torbaya yakında. Alüminyumumuz, tenekemiz var. Allah bereket versin.
İkinci günümüzün de sonuna geldik abi. Kesmeyeceğim. Devam. dört gün bari video uzun olmuş olsun. Ya da beş gün, ne kadar süreceği belli değil. Ya nasip, yağmur yağmadıkça devam edeceğiz daha araba çıkasıya kadar. Üçüncü günde görüşmek üzere efendim. Hayırlı gece, hayırlı akşamlar. Gece yok abi, saat sekiz buçuk. <laughs> Üçüncü günden selamlar efendim. Paydosu yaptık. Devam abi. Hadi bakalım. Bugün neler çıkacak acaba? Meraklıyız abi. Dün umutlandık altın için ama <laughs> olmadı abi. Arabadan daha ses seda yok. İnceleme devam ediyormuş. Büyük bir ihtimal bugün çarşamba. Cumartesi falan biz yine alırız umuduyla balık haline gideriz. İşte istifçi serisi için diğer bit pazarlarına gideriz diye ama bu hafta da olmayacak büyük ihtimal. Beklemeye devam. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Üçüncü güne başlayalım artık. Raks'ın bir tane fön makinesi. Bilmiyoruz abi, çalışır çalışmaz deneyeceğiz. Eğer çalışıyorsa yüz lira pazara. Abi değişik farklı bir makas bulduk. Şöyle lambası maması da var. Lan ne keser neye yarar bilmiyorum. Pazara. Abi iki üç yaş bir çocuk bisikleti diyelim biz buna. Alamıyorum abi. Çünkü bu kabalıkta bir eşyayı götüremem yanımda. Onun için bırakıyoruz. Bir tane vakum makinesi. Valla makine içinde, hatta kullanım kılavuzu falan hepsi içinde. Daha sıfır ürün. iki yüz lira. Abi bir tane Samsung tablet. Valla ekranın köşeleri falan kırık. Belki kendi ekranında bir şey yoktur ama Samsung'un bir tane ütümüz var. Ütü direkt söküleceğe gidecek abi. Şöyle arka falan kırılmış. İşe yaramaz. Ama tablet pazara gidiyor. iki yüz elli lira. Bir tane termostatlı şöyle nazar boncuğumuz var abi. Bayağı da uzun ya. Depoya gidiyorum. Bir torba madenimiz, yani içecek alüminyonlar. İşte demin gördüğünüz ürünler kadar da pazar eşyamız var abi. Bugün depo için bir şey bulmadık. Nasip. Böylelikle üçüncü günümüzün sonuna geldik. Tabi videonun da sonu abi. Valla dördüncü, beşinci gün uzatayım dedim ama elimde bir tane dahi bu video harici yedeğim yok. Şimdi size de sunabileceğim. Önümüzdeki hafta büyük bir ihtimal gününde videolar yetişmeyecek. Çünkü daha arabanın çıkmasına uzun zaman var abi. Daha hala eksper arkadaş kazanın gerçek olup olmadığına inanamamış. Bunun üstünden de şu an kaza olduğu günden itibaren neredeyse ya on dokuz on sekiz gün falan geçti. Normalde on beş günde biz alırız diye düşünüyorduk. Ama büyük ihtimal bir ayı bulacak abi. Daha oradan cevap gelecek de o olacak da bu olacak da. Ya nasip bakalım. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Kısa kaldı bu videomuz. Bu benim hatam da diyemiyorum esasında da. Çıkan ürünler az ürünlerimiz. Bu şekil çalışmaktan dolayı belki diplere inemiyorum çünkü abi üst taraflarda, yani plastiği almadan altlardan daha farklı malzemeleri göremiyorum. Yani onu o tarafa iktir, bunu bu tarafa iktir. Olmuyor.
Bugün mola bile ne vermedik yine. Soğukluğundan değil, malzeme çıkartamadık. Saat çok erken. Ya nasip abi. <laughs> Dediğimiz gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla uzatmayayım ben. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dostlarla paylaşmayı unutmayın efendim. Hayırlı akşamlar.